Davetlidir.
Yakın Doğu Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi'nin düzenlediği Uluslararası Rauf Denktaş konulu ekslibris yarışmasına ait resimler Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'nde sergileniyor. yirmi üç ülkeden yüz altmış üç sanatçının toplam üç yüz kırk üç eserle katıldığı sergiye, kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın eşi Aydın Denktaş, oğlu Demokrat Parti Genel Başkanı Serdar Denktaş, Yakın Doğu Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı Doktor Suat İrfan Günsel, Yakın Doğu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ümit Hassan, Yakın Doğu Üniversitesi Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Şenol Bektaş ve Profesör Doktor Hüseyin Gökçekuş, Yakın Doğu Üniversitesi Yönetim Kurulu Üyesi Ahmet Savaşan, Seçici Kurul Üyeleri Profesör Doktor Erdal Aygenç, Öğretim Üyesi Doktor Erdoğan Ergün, Öğretim Görevlisi Doktor Gökhan Okur, Öğretim Görevlisi Hilmi Özen ve birçok davetli ve öğrenci katıldı. Sergide açılış konuşmasını yapan Yakın Doğu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ümit Hassan, Aydın Denktaş başta olmak üzere bütün Denktaş ailesine en içten saygılarını belirtti. Hassan, böylesine anlamlı bir yarışmayı düzenleyen sanatçıları kutlayarak Denktaş'ın büyük bir hukuk adamı, yüksek seviyede yazar, toplum önderi ve önemli bir sanatçı olduğunu vurguladı.
Bunlar herhalde sanat hamiliği, fotoğraf sanatçılığı ve edebi kimliği ve yazarlığı olacaktır. Bunlar öne çıkar diye düşünebiliriz. Bu bütünleşen ve örtüşen kimlik yönelimlerinin doğrudan veya dolaylıca buluştuğu temeli kitap, kitap kavramı, kitap vakası olduğu aşikar. Tabii özellikle edebi kimlik deyince kitap kendini ortaya koyuyor. O bakımdan ekslibris yarışması herhalde onu sürekli anma görev ve zevkinin güzel bir konağa aşaması olmuştur diyebiliriz.
Yakın Doğu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ümit Hassan'ın ardından kürsüye davet edilen Demokrat Parti Genel Başkanı ve merhum kurucu Cumhurbaşkanı'nın oğlu Serdar Denktaş, babasının hayattayken bu projenin kendisine sunulduğunu söyledi.
Onun adına açmış olacağız. Ben tüm katılan yarışmacılara teşekkür ediyorum. Onun ismini yaşatmak, düşüncelerini ileriye taşımak adına önemli bir adım. Bu anlamda Yakın Doğu Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi'ne de yürekten teşekkürlerimi bir kez daha sunuyorum. Tüm jüri üyelerine teşekkürlerimi sunuyorum.
Halen yayınlanmış elli altı kitabı var kurucu Cumhurbaşkanı'nın. İki tane kitabı şu an baskıda, bir kitabı redakte edilme aşamasında, toplam elli dokuz. Bilgisayarlarından ve arşivinden bulduğumuz yüz elli civarında da basılmamış kitabı mevcut. Zaman içinde inşallah bunların tümünü baskıya verip okurlara buluşturduğumuzda Denktaş'ın düşündükleri, yapmak istedikleri, sevdikleri mizahı bütünüyle görüş açısı fotoğraflarla bütünüyle hem Kıbrıs Türk halkına hem Türk dünyasına hem de aslında bütün dünyaya bir hatıra olarak bir görüşü, bir davayı anlatma olarak yansıtılacaktır. Ben tekrar sözü fazla uzatmadan tüm katılımcılara, jüri üyelerine, Yakın Doğu Üniversitesi'ne, Güzel, Tasar-, Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi'ne, aile adına, Kıbrıs Türk'ü adına teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize tekrar katıldığınız için bir kez daha şükranlarımı iletiyorum. Sağ olun.
Yakın Doğu T V mikrofonlarına konuşan Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Şenol Bektaş, yarışmanın ve serginin çok anlamlı olduğunu belirtirken, kurucu Cumhurbaşkanımızın sanata olan bakışını değerlendirerek keşke yaşasaydı da bu sergiye gelseydi dedi.
Ekslibris yarışması düzenleyip sergisini yapmak istiyoruz. E, herhalde dedik bu ancak e, size layık olur ve biz bu ekslibris e, kavramını sizinle başlatmak istiyoruz dedik. Sizinle e, halka duyurusunu yapmak istiyoruz dedik.
Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Hüseyin Gökçekuş ise bir nebze de olsa büyük liderimizi anmanın mutluluğunu yaşadıklarını belirtti.
Onun hayattayken bizlere bıraktıklarını, yaptıklarını bundan sonra bizden sonraki nesillere e, bu büyük liderin ürettiklerini iletebilmek. İşte üniversite olarak da e, çok duyarlı bir e, hareketle böylesi bugün bugün işte birlikte yaşadık. Önemli bir etkinliğe e, ev sahipliği yaptık, adım attık.
Sergi on sekiz Mayıs'tan itibaren iki hafta açık kalacak.